Arkadaşlar merhaba, on sekiz Ağustos Perşembe gece Amerika Saratoga'da dokuz koşulu bir program var. Hepinize bol şanslar ve keyifli seyirler diliyorum. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla başlayacak. Programa genel olarak baktığımızda e, öne çıkan bir safkan yok. Banko diyeceğim bir at çıkaramadım. Ama üç dört tane alternatif tekim var. E, diğer ayaklara da üç dört at, e, yani alternatif tek dediklerime de e, rakiplerini söyleyeceğim. Tabii ki tek atmak e, sizin tercihinizde. Özellikle birinci koşuda mesela e, güncel bahis oranlarını siz görebilirsiniz. Onları da değerlendirmenizi öneririm ki birinci koşuda bin altı yüz metre kum pistte maiden koşuda yirmi beş bin dolara satışa sunuluyorlar. Onu söyleyeyim, beş numara hariç. Alternatif tekim üç numaralı e, Uncle Water Full Of. Rakiplerinden bir adım önde olarak görüyorum ama burada altı numara işi karıştırdı, biraz kafamı karıştırdı. E, yearling satışlarında yüz kırk beş bin dolara satılan altı numaralı Olympic Dreams. İyi de bir antrenörü var. Christoph, e, Christoph Clement. İyi bir antrenör. E, ilk koşusunda e, oldukça düşük ganyanla koştu ama yarışın yarılarında e, yarışı bıraktı. Beklentilerin altında kaldı. Bilmiyorum, güncel bahiste özellikle ganyanı düşükse iki üç lira gibi, dört lira gibi, e, o zaman altı ve biri de yazmak gerekir üçün yanına. E, ama ganyanı e, yüksekse üç numara dediğim gibi tek de yazılabilir. Yazarsanız kısacası altı ve bir de rakipleri olacaktır deyip ikinci koşuya geçiyorum. İkinci koşuda bin altı yüz metre kum pistte koşulacak dişilere ait altı kısrak yarışa kayıtlı. Performanslarına baktığımızda da birbirlerine çok yakın safkanlar. Ee, sıralamam var ama ben bu koşuyu haş dedim arkadaşlar. Sıralamam üç, dört, altı. Bunları bir adım önde tutuyorum olsam da iki, beş ve birin de geliri var. üç, dört, altı, iki, beş ve bir diyerek burayı haşlamış oluyorum arkadaşlar. yedinci koşuyla yedili plase başlayacak. bin yüz metre çim pistte yine dişilere ait şartlı koşum. yedi numaralı Beautiful Karen yedekte. Buradan en az bir at çıkacak. Eğer başka bir at çıkmazsa yedi koşamayacak. Onu söyledikten sonra üç atı eşit şanslı olarak görüyorum. İlki beş numaralı Fontan, Fontana Fredda, Javier Castellano ile benim önceliğim ki üç yaşındaki e, safkanlardan biri. Diğeri de bir numara. beş numaranın ilk rakibi de altı numaralı Cilize Hat Mes ve e, dört numaralı Get the Candy eşit şanslı olarak görüyorum. beş, altı ve dört burası için yeterli olacaktır.
Saratoga'da dördüncü koşuyla da ikinci altılı ganyan başlayacak yirmi bir kırk dokuzda bin iki yüz metre mesafede kum pistte yedi at yarışa kayıtlı. Önceliğim e, değerlendirmeme geçmeden önce burada e, dört numaralı Stage Left e, Kantarmacı ekürüsüne ait. Ona gönülden başarılar diliyorum ve zaten çok da şanslı. E, son altı yarışına baktığımızda üç birinciliği, diğeri de tabelada. Gerçi Kantarmacı son üç yarışta e, Kantarmacı formasıyla koşuyor ve e, Mertkan Kantarmacı'nın da yüzde on beş kazanma oranı olduğunu tekrar söylemek istiyorum. E, hoşuma da gidiyor bunu söylemek. yüzde on beş oldukça yüksek bir oran. E, çok başarılı bir ekürü e, antrenörü Mertkan Kantarmacı ile birlikte. Şöyle bir baktım, e, toplam kazancını Amerika'da e, yaklaşık iki milyon e, dolara yakın bir kazancı var Kantarmacı ekürüsünün. E, maşallah diyelim. E, bugün için ikinci e, şanslı olarak öneriyorum dördü. Buradaki favorim benim Fraven Pratt idaresindeki bir numaralı Al Cruz olacak. Sonra dört numaralı Stage Left. Sonra beş numaralı Flamingo Hawk ve iki numaralı Mexican Wonder Boy eşit şanslı olarak görüyorum. bir, dört, beş ve iki buradaki sıralamam. Ee, yine ayrıca e, belirtmek istiyorum ki e, Kantarmacı ekürüsünün e, genelde açık yarışlarda görmüyoruz ve özellikle e, taylarını da görmedim ben ya da hatırlamıyorum. iki yaşlı, üç yaşlı e, taylarını koştuğunu hatırlamıyorum. Ve dediğim gibi açık yarışlarda da görmek istiyoruz e, Kantarmacı ekürüsünü. Çok da mutlu olurum görürsek. Beşinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu bin iki yüz metre kum pistte e, koşan iki tay var. beş ve altı son koşularını zaten beraber koştular. E, yakın ara bitirdi. Yani beş numara ikinci olsa da kazananın çok gerisinde bitirdi. E, bir iki boyda altının önünde bitirdi. Benim önceliğim burada e, ilk kez koşacak olan safkanlardan e, Javier Castellano idaresindeki iki numaralı Childers olacak. Hazırlıkları çok iyi. Bernardini temsilcisi, alternatif tek de yazılabilir. E, rakipleri e, yedi numaralı e, Raka Raka Cruz ki hazırlıklarını Belmont Park, Park'ta e, yapıyor. E, ikinin ilk ciddi rakibi yedi numara. Sonra e, koşmuş safkanlar ki Todd Pletcher e, antren ediyor. altı numaralı Forbidden Secret ve beş numaralı Clear the Dick de e, yine yazılmasını önereceğim taylardır. iki bir adım önde, sonra yedi, altı ve beş buradaki şanslı gördüğüm taylar.
Altıncı koşuyla birinci altılı ganyan bitecek. Yine iki yaşlı İngilizlerin maiden koşusu, dişilere ait koşu, bin yedi yüz metre çim pistte. yedi kısrak yarışa kayıtlı. üç safkan yazdım değerlendirmeme. İlki e, Saratoga'da hazırlıklarını sürdüren Fruit temsilcisi sekiz numaralı Orange Freeze Joe Rosario ile benim o önceliğim olacak ki son iki e, hazırlığı e, sekiz yüzü elli yirmi iki, son e, yaptığı hazırlıkta da sekiz yüzü elli otuz yaptı. E, iyi işlerle hazırlanıyor. Önceliğim sekiz. Sonra beş numaralı Sarah Delete In ki o da e, Mamont Park'ta hazırlıklarını tamamladı. E, sekiz numaranın e, hazırlıkları çim pistte olduğunda söyleyeyim. O elli e, dediğim çim pistte gayet iyi bir derece. Sonra beş numaralı Sarah Delete In ve yedi numaralı bir kere koştu, e, altıncılıkta kaldı ki zaten burada e, üç ile beraber koşmuştu yanlış hatırlamıyorsam. altmış dokuz handikap aldı. yedi numaralı e, Bernd Again e, buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam sekiz, beş ve yedi olacak altıncı koşu için. yedinci koşuya geldiğimizde bin yüz metre çim pistte koşulacak. iki tane yedek e, safkan var. sekiz numarayla dokuz numara yedekte. Demektir ki en az iki at çıkacak buradan. sekiz ve dokuz e, yedek. E, buradaki alternatif e, tekim iki numaralı Veterans Beach olacak. E, yarış hayatına Saratoga'da e, bu pist ve mesafede kazanarak başlamıştı. Ki son yarışına geldiğimizde ise e, yine bu pist ve mesafede altmış iki sıfır yedi yaparak kazananın bir boy gerisinde beşinci oldu. Yani beşinci oldu ama hep taraklama girdiler. Bugün için tek yazılabilir safkanlardan biri daha iki numaralı Veteran Beach olacaktır. En ciddi rakibi üç numaralı Charles Chrome. Irad Ortiz Junior idaresindeki California Chrome temsilcisi. iki üç burası için yeterli de. Dediğim gibi iki numarayı çok fazla tutuyorum. Tek de atabilirsiniz. Çok sürpriz ararsanız da yedi ve sekiz numaralı tayları öneririm. Burada beş numaraya baktığımızda da e, T J K'nın aygırı Papa Slim yavrusu beş numara. Onu da söyledikten sonra sekizinci koşuya geçelim. sekizinci koşu bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacak. <clears throat> yedi at yarışa kayıtlı. Burada tek olarak önereceğim safkan dört numaralı Vinit olacak. Tapit'in temsilcisi. E, ki dört yüz on bin dolarlık bir e, safkan dört numara.
Ekürüye baktığımızda da çok iyi, çok beğendiğim bir ekürü. Ee, Whisper ekürüsü. Onlar da benim gibi e, Tapit'i çok seviyor olmalı. E, aşağı yukarı bütün atları e, Tapit yavrusu, yani çok Tapit yavrusunu koşturuyor bir, bu ekürü. E, koşu performansına baktığımızda da e, rakiplerinden aşağı kalır bir yanı yok ve her gün üstüne koyarak e, geliyor. dört numaralı Winit bugün için rakiplerini geçmesini bekliyorum. Tabi burada bedel olarak baktığımızda üç numaralı e, Nabokov yedi yüz yetmiş beş bin dolarlık bir safkan. Henüz daha beklentileri karşılamaya karşılayamadı. O da iyi bir ekürünün safkanı ama dediğim gibi ben dört numaralı e, Winit'in yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum dört numara için. Saratoga'da son koşu gece sıfır sıfır otuz dokuzda başlayacak. New York Stallion Series Stakes olarak e, dişilere ait bir koşu, bin altı yüz metre çim pistte sekiz kısrak yarışa kayıtlı. Ben üçünü değerlendirmeme aldım. İlki e, altı numaralı Busy Mor-, e, Morning. E, benim önceliğim. E, bir adım önde tutuyorum rakiplerinden ki ilk koşusunu e, Belmont Park'ta bin altı yüz çimde bir otuz beş ile biten e, yarışta bir boy geride üçüncülük yaptı. E, sonraki koşusunda da bin iki yüz metreyi altmış yedi yetmiş üç ile altı boy, e, fark atarak kazandı. Bugün içinde kazanmaya yakın altı numara. E, sonra üç numaralı Royal Dancer. E, yine şanslı gördüğüm bir safkan. Son olarak da sürprizlere bir safkan önereceğim. beş numaralı e, How Do You Make Your Money? E, Joel Rosario ile Fruit temsilcisi çim pistte iyi koş-, koşan, e, ay-, aygır. Yavruları genelde iyi koşuyor çim pistte. beş numara burada sürpriz yapabilir ki birçoğu, e, beraber koştu. Burada beş numaraya baktığımızda, e, iki numara daha önce beşi geçti. E, sonra yedi numarada yanlış hatırlamıyorsam, e, ikiyi geçti. Öyle birbirleriyle koştular ama dengesiz, istikrarsız biraz. E, sonuç olarak benim, e, çıkardığım kısraklar altı, üç ve beş arkadaşlar deyip Saratoga ile ilgili de değerlendirmelerimi bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.